erlilik süresinin düzenlendiği tarihten itibaren 6 ay olduğunu unutmayınız. Artık sınavı başlatabilirsiniz. Sınavınız 35 dakikadır. İlk 5 dakikalık bölümde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan 5 tanesini yanlış cevapladığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki 30 dakika boyunca akan trafikte uygulama sınavınızı değerlendireceğiz. Şimdi lütfen aracın kaputunu açın ve akünün yerini gösterin. Bunun gibi diğer 13 tane soruyu da başkan kursiyere sorar. Tebrikler. Sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise akan trafikteki performansınızı değerlendireceğiz. Aday kırmızı ve sarı renkle belirtilen maddeler üzerinden değerlendirilecektir. Kırmızı renkli maddelerden 1 veya sarı renkli maddelerden 2 hata yapan adayın sınavını sonlandırarak araçtan inmesini sağlayınız. Direksiyon usta öğreticisine aracı ve adayı sınav başlama noktasına geri götürmesini söyleyiniz. Aday koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, Vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Sınav başlamadan önce komisyon başkanı yedek kaynakları kendine göre ayarlamalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Sağ ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Unutmayınız, Önce yaya, önce hayat. Aday 25 metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Bu durumda adayın sınavı sonlandırılmalıdır. L manevra alanına gelindiğinde direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi gözlem yapmak üzere araçtan iner. Bu alanda aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve 90 derecelik açıyla dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırıma çarpmamalıdır. Aksi takdirde sınavı sonlandırılmalıdır. Hmm. Hmm. L park alanında tek seferde çıkma şartı aranmaz. Adaydan eğimli yol alanına gelindiğinde alanın sonunda bulunan konuya yaklaşarak durması istenir adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. 30 saniye bekledikten sonra harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve 50 santimetreden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol etmelidir. Ani fren alanında adaya saatte 30 kilometre hıza ulaştıktan sonra arkadaki trafiğin kontrolü yapılarak ani fren yapması söylenir. Geri geri park etme alanında park etmek için durdurulduğunda, direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi hiçbir müdahalede bulunmadan gözlem yapmak üzere araçtan iner. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok 50 santimetre uzağa park edebilmelidir. park alanına tek hamlede girememesi. Kaldırma ya da konilere çarpması. 50 santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir. Sınav başlama noktasında tamamlanır. Sınavı tamamlanan aday durmadan önce sağa sinyal vermeli, sağ şeritte kaldırıma uygun mesafeye yaklaşarak durmalıdır. Aracı terk etmeden önce el frenini çekmeli, motoru stop ettirdikten sonra aynalarla trafiği kontrol ederek araçtan inmelidir. Aday sınav güzergahının dışına çıkması durumunda başarısız sayılarak sınav sonlandırılır. Sınav tamamlandıktan sonra kursiyerin sınav